Burnun kaç santim? Amına koyacağım, bekle geliyor. Bekle. Nereden nereye istediğine bağlı. Şimdi şöyle yapsak. Şöyle koysak. Bunaldım, daraldım. Kanka böyle ufak oluyor, anlamadım ki, ben ufak istemem. 3 santim kanka. 3 santim ufak değil aslında galiba. 3 santim ufak mı? 3 santim ufaksa yorumlara <laughs> yok söylemeyeyim. Ah, ah. <laughs> Burnunu okula yazdırmayı düşünüyor musun? 9 kat. Bunun çekilişini ister misiniz? Bu da kasamın götüne giren kablo. Burnum vergi ödüyor mu? Burnum anana girsin. Piç. Tamam, şaka şaka, girmesin. Şaka. Bir iki gün sonra yardım helikopteri seni buldu ama iyi ama tek kişilik yerleri var. Burnunu orada bırak. Burnumu anana bırakırım. Oynarken Luka Modric'le oynuyor mu? Burnuna vergi ödüyor mu? Lan piç kurusu, bir tane soru soracaksın. 50 tane video soru döşemiş. PES oynarken Luka Modric'le oynuyor mu? Oynamıyorum. Ben sizden öğrendim Luka Modric'e benzediğimi. Yoksa ben bilmiyordum Luka Modric'e benzediğimi. Burnuna da vergi ödüyor mu? Bu sorunun az önce cevabını söyledim. Ne dedim? Niye değişiyorsun? Soruların yeri değişiyor sürekli. Burnunu geçen bir kızla gördüm. Fena ha, çatır çutur. O kız senin anan. Şaka. Sırt üstü yüzünce köpek balığı zannediyorlar mı reis? Gusül alırken o burun ne kadar su alıyor botun oğlu. Ben bunu nasıl laf sokarım? Burnum büyük. Köpek balığı yar, o da çok agresif oldu. Soru yazacağına amına koyayım, sonuna soru işareti koysana, neyi bu kadar kastın? En sevdiğin oyun ve tuvalette burnundan utanmıyor mu? Tuvalette niye burnumdan utan? Ben mi yanlış? Tuvalette burnundan utanmıyor mu? Niye bu tuvalette burnumdan utanayım amına koyayım? Ne soruyorsun? Tolunay abi, sizin evdeki oksijenin yarısından fazlasını senin burnun tüketiyor. Cevaplarsan sevinirim. Ben buna ne desem komik olur şimdi? Anana mı söveyim? Ananı mı alayım? Burnum tüketiyor kardeş. Abi gusül alırken burnunu 3 defa yerine 6 defa mı su veriyorsun? Burnun büyük olunca tabi. En sonunda bir tane orospu çocuğu gülücüğü var. Onu gördün. Onu yakaladınız mı? Onu yakalamanız da orospu garanti olsun diye bir de burnumu karıştırıyorum amına. Soru: Tolu gusül abdesti alırken burnuna su verebiliyor musun? Bunu cevaplamıştım. Ya karıştırdığımı da söyledim. Abi abi düşün. Pas abi, bu soruyu cevaplayamayacağım. Pas. Abi burnun ayrı kimliği var mı? Soru cevap yazmış bir de yanında. Teşekkür ederim soru cevap yazdığında. Ben anana sövecektim. Tam bunu gördüm. Daha çok anana söveceğim şimdi seni. Dog Disrespect'e ne oldu be? Bununla çift facecam gelecek mi? Gelecek. Am %100 am. Nefes alırken bizim nefesimizi çalmaya utanmıyor musun? Hadsiz. Parantez içinde soru cevap. Yorumlara yazın, İsmail Albayrak'ı sikeyim mi yarına mı bırakayım? Burnunu karıştırırken ayrıca ayrı bir küreye ihtiyaç oluyor mu? Artı bir. Uzun burunların burun karıştırma aparatları var. Bak böyle satılıyor bunlar. Burnumun